Gazze'nin aslında adeta o şehitlerin canlarını boşa kaybetmedikleri, kanlarıyla sulanan topraktan merhametin yeşerdiği, iyiliğin yeşerdiği, ümidin yeşerdiği bir şey oldu. Gazze bir alan oldu aynı zamanda. Ama acılar çekildi elbette. Ama mesela biz Asr-ı Saadet örneklerini çok anlatırdık. İşte biz konuşan birisi olarak ben de sohbetlerde filan çok sık sahabe örnekleri anlatırız. Ama Gazze ve Gazze'deki mücahitler bize şunu gösterdi ki fedakarlık Asr-ı Saadet'te olmuş ve bitmiş, tamamlanmış bir kavram değilmiş. Kendisini feda etme, canından malından vazgeçme, tarihin bir döneminde olmuş bitmiş bir kavram değilmiş.